Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim 50.000 abonelik abone olan bir tane kanalım kapatılmıştı. Bilir misiniz bilmiyorum ama hesabı kurtarabilirsem kurtaracağım. İnşallah kurtarabilirim. Deniyoruz yani kurtarmayı. O zaman bisikletin tanıtım videosuna hemen geçelim. Burada Shimano Zek süper fren var. Şöyle gördüğünüz gibi Shimano'nun Hopura'ydı göbek. Şöyle göstereyim. Sese bakın. Şöyle göstersem bence daha iyi. Sonra pedallar. Maşa Zoom'un Shimano markası ZT600. Lastikler Kenda 260. Amatör böyle ayarlanabilir. Ön amatör de böyle çalışıyor. Tam merdiven inme, tek teker yapma. Her şeyin bisikleti daha yani. Elciklerimiz şöyle Ovela. Ovela'nın yeni çıkmış olan bir markası. Kırmızı mor. Ben maviyi tercih ettim. Önde de bu disk var. Önle arkadakinin şeyleri farklı. Özellikleri farklı. Şunlarla bunun arasında fark var. Bu daha sıkı tutuyor ön fren olduğu için. Özellikle bize ön fren durduruyor. Jantlarımız KSP Or DV marka. Yani bisikletin markası. Jantlar orijinal. Jantları ben değiştirmiştim en son. Kaç almıştım? 7000 mineydi en son jantlar ikisi. Şunla şu ikisi 7000 mineydi. Sonra maşa bu kadar değildi. Maşa bu kadardı. Öyle. Sonra burada GoPro sticker'ımız var. Biker. Dirt bike. Sonra Böyle. 7 dişli var. Böyle. Gördüğünüz gibi buradan takılabilir, çıkartılabilir zincir. Shimano vitesimiz var. Kaliteli. Sekmeyen. Burada da bir kadro koruyucumuz var. Sonra Tourney TC Shimano'nun Tourney Tazmanya'sı. Yani bir üst modeli diyelim. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Koltuğumuzda İtalyan bisiklet, hem Bulgar malı Bulgaristan'dan hem İtalya. İtalya karışık Bulgaristan. Bir de Almanya karışık. Almanya'nın yapımcısı katılmış buna yapmaya. Ve İtalya ve Bulgaristan katılmış bunu yapmaya ve ortaya böyle bir makine çıkmış. Fiyatı zaten şu an aldığımda 160 bindeydi. Şu anda böyle canavar. Bayağı bir değişiklikler yapıldı. Gördüğünüz gibi canavar oldu. Burada bir eldivenlerimiz var. %100 rad Enduro eldiveni. Şöyle. Bu da aynı şekilde. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hadi görüşürüz. Bye.